Sevgili meslektaşlarım, gönlümüz böyle durumlarda bir araya gelmek değil, güzel şeyleri paylaşmak için bir araya gelmek isterdi. Ancak maalesef yaşadığımız süreç bizleri bu angaryalardan, bu stresten kurtulmamız için birlikte olmamız, gücümüzü birleştirmemiz için bir araya gelmemiz gerekmekte. Tükeniyoruz. İnsanca mesleğimizi yapmak istiyoruz. Kurumlar vergisi beyan süresi uzatılsın. Bilindiği üzere kurumlar vergisi mükelleflerinin iki bin yirmi dört hesap dönemine ilişkin kurumlar vergisi beyannamelerinin otuz Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba günü, yani yarın yirmi üç elli dokuza kadar verilmesi gerekmektedir. Ancak enflasyon düzeltmesi işlemleri iki bin yirmi dört hesap döneminden itibaren vergisel etkileri de olacak şekilde uygulanmakta ve mevcut değerleme ve dönem sonu işlemlerine ilave olarak teknik düzeyi oldukça yoğun hesaplama, kontrol ve değerlendirme çalışmaları sonucunda hesap dönemine ait bilanço ve gelir tabloları ve bunların hazırlanmasına bağlı olarak da kurumlar vergisi beyannameleri sağlıklı olarak hazırlanabilmektedir. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın beş yüz altmış üç nolu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ ile yaptığı düzenlemeler nedeniyle herhangi bir ciro sınırına tabi olmaksızın tüm kurumlar vergisi mükelleflerinin iki bin yirmi dört hesap dönemine ilişkin kurumlar vergisi beyannamelerinin hazırlanmasında mutlak surette vergisel etkisi de olacak şekilde enflasyon düzeltme işlemlerinin yapma zorunlulukları bulunmaktadır. Tüm kamuoyunun malumu olduğu üzere Nisan ayında Ramazan Bayramı nedeniyle resmi tatil ve Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından takdir edilen itiraz idari izin sürelerinin uzatılması nedeniyle altı Nisan iki bin yirmi beş gününe kadar fiilen çalışılamamış olması, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın resmi tatile denk gelmesi Ekonomimizin önemli bir bölümünü oluşturan İstanbul ilinde yirmi üç Nisan günü ve akabinde yaşanan deprem ve çok sayıdaki artçı sarsıntıları nedeniyle İstanbul ve çevre illerindeki işletmelerimizin mali işler birimleri ve beyannamelerin hazırlanmasında hizmet veren muhasebe meslek mensuplarımızın fiili çalışma sürelerinde önemli aksama yaşanmıştır. Bir yandan muhtasar ve prim hizmet beyannamesi yirmi sekiz Nisan, katma değer vergisi beyannamesi yirmi sekiz Nisan gibi aylık rutin işlemlerin süresinde tamamlanması için çalışılması gerekir iken bir yandan da kurumlar vergisi beyannamesiyle uğraşan meslek camiamız gerçekten insani şartlarda çalışma imkanını yitirmiştir. Yukarı sayılan nedenlerle işletmelerimizin vergisel yükümlülüklerinin zamanında yetir-, yerine getirilememesi durumu ile karşı karşıya kalınacağından kurumsa, kurumlar vergisi beyannamesinin verilme süresinin uzatılması gerektiği defaatle bakanlığa iletilmiş. on sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde de gerekçeleri belirtilerek talebimiz yazılı olarak bakanlığa sunulmuştur. İzmir Odamız ise bu konudaki talebini on dört Nisan'da TÜRMOB'a iletmiş olup sosyal medya hesaplarımızda, web sitemizde tüm meslektaşlarımızla da paylaştık. Beyannamelerin otuz Nisan tarihine kadar sağlıklı bir şekilde hazırlanmasına fiilen engel olacak birçok durumun bir araya geldiği bu ortamda durumu en iyi şekilde gören ve gerekli tedbirleri alacağına inandığımız Hazine ve Maliye Bakanlığı yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş günü akşam saatlerinde yaptığı bir açıklama ile ve tarihte ilk defa yaptığı bir açıklama ile beyannamelerin verilme süresinin uzatılmayacağını duyurmuştur. Bu karar bir kez daha gözden geçirilmeye muhtaçtır ve hayatın gerçekleriyle bağdaşmamaktadır. Bakanlık Vergi Usul Kanunu'nun yirmi, mükerrer yirmi sekizinci maddesiyle kendisine verilen uzatma yetkisini birçok unsurun bir araya geldiği bu dönemde kullanmayıp ne zaman kullanacaktır? Bu kararın altında yatan sebep devletin finansman ihtiyacı ise bunun cezasını işini layıkıyla yapmaya çalışan meslek mensuplarımız çekmemelidir.
Bakanlık fiilen imkansızı istemektedir. Bu şartlar altında beyannamelerin süresinde tam ve doğru bir şekilde hazırlanıp gönderilmesi mümkün değildir. Bu karardan derhal dönülmeli ve kurumlar vergisi beyan süresi, e-defter berat süreleri ve geçici vergi beyan süresi makul bir tarihe uzatılmalıdır. Katıldığınız için buraya katılan duyarlı meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Abi slogan yok mu Yiğit?